Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de e, kesirlerden basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir ne demek? Bunu öğrenelim. Basit kesir, hemen tanımda yazdığını okuyalım ve uygun bir örnek yapalım. Payı paydasından küçük olanlara deniyor. Yani üstte yazılan altta yazılandan küçük olacak. Örneğin üç bölü dört ya da bir bölü iki ya da beş bölü altı, bu şekilde sayılar basit kesir oluyor bu kesirler. Bileşik kesire bakalım. Bileşik kesir payı paydasından büyük ya da eşit olan kesirler. Evet, eşit olduğunda unutmayalım. Örneğin beş bölü beş bir bileşik kesirdir veya beş bölü dört veya beş bölü üç, bunların hepsi bileşik kesirdir. Bu arada altında hiçbir şey yazmasa da sadece beş veya dört şeklinde yazmakta. Bunlar da bileşik kesir oluyor. Devam ediyorum. Evet, tam sayılı kesirler var bir de. Bu da e, şu şekilde yazılıyor, gördüğünüz gibi bir kesir var ve yanında bir sayı var. Evet. Bunların hemen ne demek olduğuna bakalım. Burada yazan iki tam kısım oluyormuş. Ve buradaki de kesir kısmı oluyor. Evet, örneğin burada yazılan örneklerde olduğu gibi, evet, okunuş nasıl olur bu arada? Şöyle. Burada bir tane tam var. Yani bir tam bir bölü dört. Evet, okunuşu da bir tam bir bölü dört şeklinde okunur. Başka bir örnek yazıyorum. Örneğin şöyle e, dörde bölünsün. dörde bölünsün. dörde bölünsün. Bir tanesini taradım. Burada hepsini taradım. Burada hepsini taradım. Tam olarak taranan kaç tane var? İki tane var. Demek ki burada iki tam var. Artı bir de bir bölü dört var. Yani dörtte bir şunun için var. Bu ikisini birleştirirsek şöyle yazıyoruz. iki yazıyoruz. Yanına bir çizgi. Üstte bir, alt, aşağı dört. Evet. Tam sayılı kesirler bu şekilde. Devam ediyorum. Bunlardan hangileri bileşik, basit? Bunlara bakalım hemen hızlıca. Evet. Basitleri söylüyorum hızlıca. Evet. Payı paydasından küçük olacak yani. Evet. Kesinlikle küçük olması lazım. Eşitlik bile olmaz. Ee, şöyle yapsak burası buradan olacak. Evet. Burası tammış. Devam ediyorum. Ee, başka neler var? Şurası var. Başka şu var. Bir de bu var. Evet. Bunlar basit kesir demek. Farklı bir renge geçiyorum şimdi. Mavi olsun. Bileşik kesir yani payı paydasından büyük ya da eşit olanlara deniyor. Evet. Maviler bunlar. Devam. Evet. Bu arada beş bölü on yediyi atlamışım. Kırmızı olacak bu da. Evet. Başka neler var? Burası var. Başka tam tam sayı da olabilir. Evet. Şu olabilir. Ee, başka sekiz var. beş bölü dört var. Bir de on bir bölü on var. Bu arada bir tane daha unutmuşum basit kesirlerde. on bir bölü on iki var.
Evet, şimdi bir de yeşil olsun. Bu da ne olsun? Tam sayılı. Zaten geriye kalanlar gördüğünüz gibi tam sayılı olması lazım. Evet, yine de aralarda atladığımız var mı? Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bunlar hep tam sayılı kesir. Çünkü neden? Burada sayılar var. Evet, umarım burası da anlaşılır olmuştur. Bakalım başka neler öğreneceğiz. Evet, bu kısımda öğreneceğimiz şeyler bu kadar. Bir sonraki videomuzda tam sayılı ve bileşik kesirleri birbirine çevirmeyi öğreneceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.